Eminim bu kalıpları bilmiyorsun. Dikkatlice dinle. bir. I swear. iki. Come again. üç. Watch your mouth. dört. Like I said. Şimdi açıklayarak gidelim. I swear, yemin ederim arkadaşlar. Yemin ederim anlamında kullanılan bir ifade. Genellikle şu şekilde kullanılıyor. I swear to God. Tanrı'ya yemin ederim. Allah'a yemin ederim anlamında. iki. Come again. Bir insan size bir şey söyledi. Anlamadınız. Efendim diyeceksiniz. Mesela diyorum ki did you do your homework yesterday? Dün ödevini yaptın mı? Ben de size diyorum ki come again, anlamadım. Veya come again, efendim. Watch your mouth ise bir insan size çok pis konuşuyor. Ne dediğini bilmiyor. Yani siz de ona diyorsunuz ki watch your mouth. Laflarına dikkat et. Ne dediğinin farkına var. Watch your mouth. Dördüncü ifade like I said. Dediğim gibi. Bir insan size ne dediğini diyor. Siz diyorsunuz ki dediğim gibi. Like I said. Şimdi bunlarla ilgili mini bir diyalog yapalım. I swear I will kill you. Yemin ederim seni öldüreceğim. Ondan sonra siz de bana diyorsunuz ki come again, anlamadım. Veya efendim, ben de diyorum ki like I said. Dediğim gibi I'll kill you. Siz de bana diyorsunuz ki watch your mouth. Bu ifadelerle yorumlarda buluşalım. Videoyu kaydet, bir gün yaban ellerde lazım olur.